Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünün konusu self-service parola yönetimi ile kimlik güvenliğini modernize etmek olacak. Bugün manageengine ADSelfService Plus ürününden bahsedeceğiz. Bu ürünle beraber hem self-service parola resetleme, hem kimlik güvenliği, hem de multifactor authentication ve single sign-on entegrasyonuyla ürünün bize sağladığı faydalardan bahsediyor olacağız. Hızlıca başlayalım isterseniz. Öncelikle kendimden kısaca bahsetmek isterim. 20 yılı aşkın süredir çeşitli entegratörlerde sistem, network, sanallaştırma mimarileri üzerine çok sayıda proje yaptım. Son 5 yılı aşkın süredir de manageengine ürünleriyle ilgileniyorum. Türkiye'de büyük ve orta ölçekli çok sayıda projede yer aldım. Hem kurulum hem destek aşamalarında. Buradan edindiğimiz bilgiyi ve know-how'ı bu yıl kurduğumuz HyperCloud Teknoloji adlı firmamızda sizlere sunmaya devam ediyoruz. HyperCloud Teknoloji'den kısaca bahsetmek gerekirse standart bir entegratörün yanında bulut teknolojileriyle yönetilen hizmetlerle size uçtan uca destek veren, özellikle SOC, CIT ve NOC alanında yatırımlar yapan bir firma HyperCloud Teknoloji. Ve bugün bu yatırımlardan biri olan, yazılım çözümlerinden biri olan manageengine ADSelfService Plus hakkında konuşuyor olacağız. Bugünkü ajandayı bu şekilde planladık. Kısa bir webinar olacağını düşünüyorum. Çok faydalı bir ürün, ayrıntılarıyla değinmeye çalışacağım. Eğer herhangi bir soru olursa lütfen hem sunum esnasında hem sunum sonrasında istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. ADSelfService Plus bir parola yönetim, aynı zamanda da kullanıcıların kendisinin işlem yapmasını olanak sağlayan bir ürün. Peki bu işlemlere neden ihtiyacımız var? Gartner raporlarına göre bizim IT BT yönetiminde aldığımız %40 çağrının, daha doğrusu destek talebinin aslında parola resetleme veya hesap unlock etme gibi işlemlerden kaynaklandığı. Bu işlemler ise genelde ortalama 20 dakika sürmekteymiş Gartner'a göre. Bu kullanıcıların 20 dakika boyunca iş yapamaması veya IT'nin 20 dakika boyunca tek kullanıcının şifresiyle ilgili çalışma yapması anlamına gelebiliyor. Dolayısıyla birden fazla böyle bir talep olduğu zaman çok sayıda kullanıcı ve çok sayıda belki IT personeli bu gibi basit bir işlemle ilgili yoğunlukta kalabiliyor. Gartner'a göre bir kullanıcı günde 8 kere ortalama parolasını kullanıyormuş. Her kullanıcının ortalama 25 tane hesabının olduğundan bahsetmiş. Ve bu hesap Enterprise tarafa çıktığımızda 25'te 91 arası olduğu gözlemleniyor. 2020'de yapılan bir araştırmaya göre ise bir kullanıcının internet üzerinde kullandığı ortalama hesap sayısının 200'ün üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu çok fazla bir parola kullanımı, aynı zamanda da çok fazla aynı parolanın kullanımını tetikleyen, hem güvenlik açığı oluşturan hem de kullanıcının parola yönetimini zorlaştıran bir durum olduğu ortaya çıkıyor aslında. Peki ADSelfService Plus burada bize nasıl yardımcı oluyor? Bizim aslında unutulan parolalarımızın resetlenmesi, hesabımızın unlock edilmesi, kilitlenen hesabımızın açılması, eğer bir bilgimiz, örnek veriyorum adresimiz, örnek veriyorum evlendiysek eğer soy ismimiz, telefon numaramız veya bir departman değişikliğimiz olduysa şirket içerisindeki kendi kurumsal bilgimizi kendimizin update etmesine olanak sağlayan, İstersek eğer farklı şirket içerisindeki mail gruplarına dahil olmamızı sağlayan self-service kontrol getiriyor. AD Self-Service'in çalışmasına hızlıca örnek verecek olursak sağdaki ekranda göründüğü gibi kullanıcının kendi kullanıcı adıyla giriş yaptıktan sonra kendi seçtiği MFA metoduyla uygulamaya join olması bekleniyor. Bu MFA kayıt işlemi sonrası kullanıcı solda belirttiğimiz password reset, unlock gibi işlemleri gerçekleştirebiliyor. Görüldüğü üzere kayıt olduktan sonra yeni parolasını belirleyerek kendi parolasını kendisi resetleyebiliyor kullanıcı. Çalışma mekanizmasına gelecek olursak ADSelfService Plus kendi mimarisi içerisinde 20 farklı Authenticator destekliyor. Bu Authenticator'lar two factor veya MFA diye bildiğimiz dünyada standart olan aslında bütün Authenticator yöntemlerini, oturum açma yöntemlerini burada görüyoruz. En çok kullanılan e-mail, SMS, AD Security soruları veya parmak izi okutucu veya Google, Microsoft gibi Authenticator'ların burada yer aldığını görüyoruz. İlgili kullanıcı belirlenen politikalarla ve enrollment ayarlarıyla AD Self-Service Plus'a geliyor. Kendi bilgisini, kendi kullanıcı adını yazdıktan sonra sizin seçtiğiniz bir veya birden fazla Authenticator yöntemiyle içeriye girişi onaylanıyor. İçeriye giriş onaylandıktan sonra da ilgili password reset, login olma talepleri veya single sign-on üzerinden ilgili uygulamalara erişmesine AD Self-Service izin veriyor. AD Self-Service Plus hem Windows, Mac, Linux destekliyor, hem kendi bir arayüzü var, web arayüzü var, hem de mobil cihazınızın üzerinde hem Android hem iPhone olarak çalışabiliyor. Örnek gösterecek olursak eğer, kullanıcıların login ekranına bu şekilde bir buton koyularak AD Self-Service'in kendi yazılımının reset veya unlock işlemi yapmasını örnekleyen bir video. Kullanıcı kendi bilgisini giriyor ve ilgili captcha'yı doldurduktan sonra güvenlik sorularını cevaplıyor. Bu aşamaların hepsini kendimiz belirliyoruz. İşte captcha olsun olmasın, güvenlik sorusu yerine işte QR soralım gibi gibi bütün seçenekler customize edilebiliyor. En son Authenticator üzerinden de kodu girerek aslında kullanıcı AD Self-Service üzerinde parolasını resetlemek için izne sahip olmuş oluyor. İlgili parolayı da AD Self-Service Plus üzerinden resetleyebildiğini ilgili politikalarla görüyoruz. Aynı işlemi mobil üzerinden de gerçekleştirebiliyoruz. İster telefon ister tablet kullanalım. Kullanıcı verilerimiz sonrasında seçtiğimiz Authenticator metoduyla kendi parolamızı çok basit bir şekilde gördüğünüz üzere ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda Self-Update profil özelliğiyle biraz önce de bahsetmiştim. Kullanıcılar AD içerisindeki verilerini kendi başlarına güncelleyebiliyorlar. Eğer birden fazla çalıştığımız ortak firma, bir çatı firma altındaysak, eğer pozisyonumuz değiştiyse, görevimiz değiştiyse, adresimiz, oturduğumuz Adres değişmiş olabilir, şirket adresimiz değişmiş olabilir, telefonumuz değişmiş olabilir, soy ismimiz değişmiş olabilir. Bu işlemlerin hepsini kendi başımıza gerçekleştirmemize olanak sağlayan bir yazılım. Burada bir onay mekanizması da mevcut. İstersek eğer bu profil update'i, işte grup üyelikleri veya parola değiştirmeler, parola resetleme ve unlock işlemlerini bir teknisyene de bağlayabiliyoruz. Yani yaptığımız işlemlerin bir kişi tarafından onaylanıp onaylanmaması durumunda işleme alınmasını sağlayabiliyoruz. Buradaki aslında AD Self-Service'in yaptığı tabii ki bize çok büyük kolaylık ama burada sağladığı güvenlik, burada bizim aslında firmamıza, kurumumuza getirdiği siber güvenlik katmanı paha biçilemez. Çünkü şöyle, 2000'li yıllardan beri Active Directory'nin içerisindeki parola politikası değişmedi. Sadece 5 tane parola politikası belirliyoruz ve bir domain içerisinde bu parola politikasını bir kere belirleyebiliyoruz. Ve bizim bu parola politikamızın içerisinde gelen default kural da sadece 7 karakterli minimum bir parola olması belirleniyor. Günümüzde 7 karakterli bir parolanın kırılabilme süresi 10 dakika olarak belirtilmiş kaynaklar tarafından. ADSelfService burada bize ciddi faydalar sağlıyor. 17'den fazla parola politikamızı belirlememizi sağlıyor. Farklı OU'lara, farklı gruplara, farklı farklı politikalar atamamıza olanak veriyor. Oluşturduğu kurallarla, kullandığımız kütüphanelerle veya belirli başlı kelimelerle, bu kelimeler içerisinde ise bu parolayı kabul etme veya Active Directory içerisinde kullanılan bütün parolaları bizim bu parola standardına göre resetle gibi işlemlerle bütün aslında bizim kurumumuzun siber güvenlik görünürlüğünde katma değer sağlıyor. Siber güvenlik tarafındaki bizim aslında güvenliğimizi sağlayan şey hem parolalar hem kullanıcıların bilgilerinin dışarı çıkmaması. Fakat bunu yapmamızın aslında temel sebebi de kullanıcıların bilinçli olması. Kullanıcıları hem bilinçlendirmek hem de doğru parola kullanmasını bir nevi zorlamak aslında AD Self-Service'in görevi. Burada belirlediği birçok politikayla bize yardımcı olduğunu söylemiştim. Ekranda karakter sınırlamalarından kullanılacak karakterlere kadar her şeyi belirleyebildiğinizi gösteren bir ekran paylaşmak istedim. Aynı zamanda da kütüphane kısmında sizin belirlediğiniz bir text library'yi, örnek veriyorum kullandığımız bir AI ile en çok kullanılan, kullanılması yasaklı olması gereken en zafiyetli parola kütüphanesini bir text içerisinde oluşturup kendi belirlediğimiz paternleri de girip aslında üzerine de bir regex paterni ekleyebilirsek, örnek veriyorum işte telefon numaraları, örnek veriyorum doğum tarihi gibi paternleri de regex ile ekleyerek aslında kullanıcıların parola belirleme metodolojisini çok sıkılaştırmış oluyoruz. Burada benim en beğendiğim özelliklerden biri de AD Self-Service Plus'ın Have I Been Pwned servisiyle entegre olabiliyor olması. Have I Been Pwned servisi çeşitli veri sızıntılarından toplanan milyonlarca kullanıcı bilgisi içeren bir veri tabanı aslında internette bulunan. Ve biz bu servisle entegre olarak aslında burada kullanılan, yani kullanıcının belirlediği veya belirleyeceği parolanın Have I Been Pwned içerisinde leak olup olmadığını tespit ediyoruz. Ve bu parola zaten internet üzerinde bir sızıntıdan paylaşılmışsa kullanıcının bu parolayı kullanmasını engelleyebiliyoruz. Çok güzel bir güvenlik katmanı sağlıyor yani bize. Bu hizmetin ücretsiz olması, AD Self-Service'in bunun içerisinde barındırıyor olması çok büyük bir katma değer. Aynı zamanda da ilgili parola resetleme işlemlerini bir otomatik işleme bağlayabiliyoruz. Bizim belirlediğimiz günler, saatler içerisinde bizim belirlediğimiz şekilde parolaların resetlenmesinde olanak sağlıyor ürün. Parola değişim sürelerini SMS ve e-postalarla bildirebiliyoruz. Bu değişim sürelerinde gönderdiğimiz mesajların hepsini özelleştirebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarafta yine helpdesk teknisyeninin, IT'nin yükünü hafifletmiş oluyor yazılım. Öncesi ve sonrası olarak çok güzel bir grafik paylaşmak istedim. Eğer bu yazılımı kullanmıyorsak helpdesk teknisyeninin ilgili kullanıcı parola reseti işlemini bitirmesini beklemeliyiz. Fakat ADSelfService Plus kullanılıyorsa eğer bir işletmede parolasını unutan kullanıcı kendi başına güvenli bir şekilde kendi parolasını sizin belirlediğiniz politikalarla resetleyebiliyor ve üstüne koyduğunuz MFA doğrulama yöntemleriyle de aslında bu kullanıcının şifresini bir nevi onun yerine de güvenli hale getirmiş ve saklıyor oluyorsunuz. Böylece sizin şirket datalarınız korunmuş oluyor. MFA tarafından biraz bahsetmek istiyorum. Ürünün en güçlü olduğu özelliklerden biri multifaktör doğrulama, multifaktör authentication tarafında 20 kadar yöntem destekleniyor. Sektörde kullanılan, globalde olan tüm metodlar bu 20 metodun içerisinde zaten. Bir kullanıcı parola girişi sonrası sizin bir login olma işleminiz veya bir resetleme işleminiz veya bir oturum açma işleminiz varsa eğer Authenticator kullanarak aslında bu işlemi daha güvenli bir halde gerçekleştirebiliyorsunuz. MFA kullanımına bir örnek verelim. İlgili kullanıcı oturumunu açtığı zaman sizin belirlediğiniz metodlarla MFA doğrulaması yapması isteniyor. YubiKey doğrulaması sonrası ilgili kişinin gerçekten bu kişi olduğu, bu oturumu açmasına bir mani olmadığı gözlemlenip bilgisayar açılabiliyor. Burada kullandığımız Authenticator metodlarından bahsetmiştik. Yine aynı sayfayı göstermek istedim. En çok kullanılan metodlar SMS, e-mail, Microsoft Google Authenticator, Duo Security gibi metodlar. Sektörde bilinen, kullanılan tüm metodlar zaten burada yer alıyor. MFA kullanımı aslında bizim siber güvenlik tarafında ciddi anlamda açık kapatmamıza olanak sağlıyor. MFA kullanımı kaynaklara göre siber saldırıların %99'unu engelleyebiliyor. Bunu bir örnekle göstermek isterim. Buradaki verilere göre kullanıcıların %77 SMS üzerinden doğrulama yapıyormuş dünya üzerinde ve buradaki dataya baktığımız zaman 2017'den 2021'e çok ciddi bir kullanım artışı olduğunu, yani MFA tarafına geçiş olduğunu, MFA kullanımlı olduğunu görebiliyoruz. MFA'yı en çok kullanan sektör bazlı araştırmada ise hem eğitim hem de finans sektörünün en çok MFA tarafında kullanımlı olduğunu görüyoruz. Ve MFA kullanımının en çok akıllı cihazlarda, yani daha çok telefonlarda yaygın olduğunu dünyada paylaşmış. Burada en önemli aslında data bence bir parolanın tekrar kullanımı. Yani aynı parolayı birçok servis için, birçok web sayfası için, birçok oturum için kullanıyor olmamız. Dünya üzerinde %13 böyle bir kullanım tespit edilmiş ve %35 gibi bir rakamda da tekrar kullanılmayan parolaların, yani unique parolaların kullanıldığını görüyoruz. Çok çok az. Aslında zafiyetlerin meydana çıkmasının sebebiyeti tekrar kullanılan parolalar. Burada MFA'nin aslında bize faydası otomatik olarak düzenlenen siber saldırılarda %99.9 bizim güvenliğimizi sağlaması. Aynı zamanda da toplu phishing denemelerinde de %96 gibi bir faydasının olduğunu görüyoruz. Bunlar çok ciddi faydalar. Siber güvenlik tarafında Bizim kuruluşlarımızın güvenliğini derece kolay bir yöntemle sağlayabiliyor olmamız aslında paha biçilemez. Aynı zamanda da MFA kullanıcılarının yaş kategorisine göre bu yazıda gördüğünüz gibi paylaşmış. Tabii ki genç yaşta olan insanların daha fazla, yaş ilerledikçe daha az MFA kullanımı olduğunu görüyoruz. Peki MFA ile AD Self Service Plus'ta neler yapabiliyoruz? Domain kullanıcıların oturum açmasını sadece domain Windows olarak düşünmeyelim. macOS ve Linux destekliyor. Windows, macOS ve Linux'te oturum açmada MFA doğrulama kullanabiliyoruz. Lokal veya remote olarak oturum açmalarda MFA kullanabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. VPN loginlerde kullanabiliyoruz. OA Access'i veya Exchange Admin girişlerinde kullanabiliyoruz. Eğer kullanıyorsak uygulama erişimi, SAML Authentication veya OAuth gibi servisler kullanıyorsak bu tarafta kullanabiliyoruz. AD Self Service kendi içerisinde zaten parola resetleme ve hesap açmada MFA kullanabiliyor. Aynı zamanda da User Account Control eğer kullanıyorsak User Account Control sonrasında bir doğrulama olarak MFA kullandırabiliyor bize o ürün. Birden fazla MFA metodu kullanabiliyoruz. Yani belirlediğimiz, örnek verelim, ekranda belirtilen bir oturum açmada birden fazla authenticator kullan ve seçenek olarak kullanıcılara şunları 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 sunalım diyebiliyoruz. Full customize edilebilen bir alanı var. Ve aynı zamanda da ürünün en güzel özelliklerinden biri AD Self-Service eğer hizmet vermiyorsa, durmuşsa veya sunucu kapalıysa eğer sizin MFA tarafında belirlediğiniz politika çalışmaya devam ediyor. Yani sunucuya erişemediğiniz anda login olamama, hesabı erişememe söz konusu değil. Çünkü MFA offline olarak da çalışmaya olanak veriyor. Bu çok güzel bir özellik. Uygulama up veya down olması fark etmeksizin sizin güvenlik katmanınız orada olduğunu biliyorsunuz. Ve bu sizin siber güvenlik yüzeyinizin, saldırı yüzeyinin bayağı daraltılmasına ve sizin şirketinizin, kuruluşunuzun güvenliğini sağlamada en etkin yöntemlerden biri. Aynı zamanda bir conditional access özelliği var. Sizin belirlediğiniz network'te, sizin belirlediğiniz cihazdan veya coğrafi bölgeden veya belli bir çalışma saatinde aslında bu aksiyonların gerçekleşmesini ve bu aksiyonları da bir MFA ile bağlayarak aslında 3 farklı doğrulama metodunu birlikte kullanmayı olanak sağlıyor. Kullanıcının kendi bilgilerini bilmesi gerekiyor. İlgili kondisyonları sağlaması gerekiyor. Yani hangi network'te, hangi IP adresinde olduğu doğru olmalı. Çalışma saati doğru olmalı. Cihaz ismi, cihaz MAC adresi doğru olmalı. Üzerine MFA'yı doğru girmeli ki ilgili işlemleri yapabilmeli gibi şeyler ortaya çıkıyor. Bu da çok sıkılaştırılmış, çok güvenli bir çalışma ortamı sağlıyor bize. Aynı zamanda da singlesignon entegrasyonu var demiştik. Sizin belirlediğiniz Active Directory şifresi zaten güvenli. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi 17'den fazla parola politikası var. İçerisinde Have I Been Pwned entegrasyonu, sizin kullandığınız sözcük, algoritmalar ve belirttiğiniz işte paternlerde sözcük belirleyememe gibi kapsamlar var. Dolayısıyla şifrelerin çok güvenli bir şekilde belirlendiği bir ortam var. Peki bu şifrelerin aynı zamanda AD'de belirlenen bu şifrelerin singlesignon ile 100'den fazla uygulamaya da senkronizasyonun yapıldığı ve aynı zamanda sadece AD Self-Service üzerinden AD hesabıyla bu uygulamalara login olduğunu düşünelim.
Bizim kuruluşumuzun içerisinde aslında biz güvenlik katmanını çok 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 sıkılaştırmış oluyoruz. Peki bunu ADSelfService Plus nasıl yapıyor? Kabaca göstermek gerekirse bir animasyon. İlgili login işlemi yapıldıktan sonra portaldaki desteklenen 100'den fazla uygulamaya siz bu şekilde çok basit kısa yolla erişebiliyorsunuz. Çünkü hem parolanız sync edilmiş oluyor hem de AD entegrasyonu sayesinde ilgili yazılımlar zaten çalışmaya olanak sağlıyor. Single sign-on entegrasyonu öncesi kullanıcıların her servise, her web sitesine, her uygulamaya ayrı ayrı login olması bekleniyor. Fakat Single Sign-On entegrasyonu sonrasında ADSelfService üzerinden desteklenen tüm uygulamalara siz sadece AD şifrenizle erişebiliyorsunuz ve bu şifre güvenlik katmanlarından, doğrulamalarından da geçtiği için MFA gibi, parola sıkılaştırma metodları gibi %100'e yakın güvenli bir yöntemle 100'den fazla servisi, hizmeti ilgili kullanıcınıza kullandırmış oluyorsunuz. 100'den fazla desteklenen uygulama olduğunu söylemiştik. Fakat özelleştirebilen de bir yapısı var. SAML veya OAuth kullanan uygulamalarla bu servisler üzerinden otantike olabiliyor ya da bookmark yani yer imi işlevi kullanarak da bu hizmetlerin sizin bu uygulamaları, bu hizmetleri sizin ulaşmanızı sağlayabiliyor ADSelfService Plus. Bu tarafta çalışma yapısı çok basit. İlgili kullanıcı AD üzerinden aldığı şifre ilgili sso entegrasyonuyla ilgili servislere, uygulamalara senkronize ediliyor. Senkronize işlemi sonrasında siz ilgili işlemleri AD şifrenizle yapmaya başlıyorsunuz. Burada desteklenen 100'den fazla uygulama var. Enterprise'da kullanılan, globalde kullanılan tüm uygulamalar neredeyse burada var. Yani genel anlamda buradaki uygulama havuzu çok yeterli. Sizin şirketinizin siber güvenlik tarafında ciddi anlamda güvenliğini sağlayan bir uygulama desteği bu. Yani hem MFA hem sso hem parola politikalarıyla neredeyse siz kullanıcınızın yerine kullanıcıya öyle bir hizmet veriyorsunuz ki tüm parola yönetimini vesaireyi tek bir yerden güvenli bir şekilde yapmasına olanak sağlamış oluyorsunuz. Kısaca faydalarından bahsetmek gerekirse hem fiyat performans tarafında bir ürün ADSelfService Plus cidden öyle. Yani çok cüzi fiyatlara bu işlemler yapılabiliyor. İçerisinde barındırdığı bu özellikler farklı farklı ürünlerde olsa da AD Self-Service'in tek başına bu kadar özelliği kapsaması ve fiyat performans alanında rakiplere göre uygun fiyat sağlaması en önemli faydalardan biri. IT'nin helpdesk'in işini çok kolaylaştırıyor ve veri sızıntısına karşı aslında kurumunuza ekstra bir güvenlik sağlıyor. MFA kullanımı, kurumsal kaynaklara olan erişimin kısıtlanması gibi işlemlerle parola politikalarını kullanarak siber güvenlik yüzeyinizi bayağı bir daraltıyor. Ve son kullanıcı tarafında da kendisi gayet basit bir arayüze sahip. sso desteği yani single sign-on desteğiyle 100'den fazla uygulamada ilgili kullanıcılarına çok hızlı bir şekilde erişim gerçekleştirip işlem yapmasına olanak sağlıyor. Çok sayıda yönergelik kapsamında desteği var. Firmaların ISO, KVKK gibi süreçlerinde çok fazla yardımları oluyor. Aynı zamanda da dünyada çok sayıda bilinen marka firma tarafından kullanılan bir ürün. Türkiye'de de çok sayıda müşterisi var. Kolay bir kullanımı ve fiyat performans tarafındaki faydası sayesinde ürünün adreslendiği birçok kuruluş var.
Sunumumuzun sonuna geldik. manageengine tarafında 60'tan fazla ürün var. Biz bu ürünlerde sizlere katma değerli hizmet veriyoruz. BT operasyon yönetimi, SIEM, merkezi hizmet yönetimi, kimlik erişim yönetimi ve merkezi uç yönetim güvenliği gibi konularda hem yönetilen hizmet hem de ürün konumlandırma yapıyoruz. Bugün bizimle birlikte olduğunuz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir etkinlik olmuştur.
Umarım bu içerik sizler için faydalı olmuştur. Benzer çözümler ve projeleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. HyperCloud Teknoloji olarak dijital dönüşüm yolculuğunuzda sizlere en iyi ve en güvenilir çözümleri sunmak için her zaman yanınızdayız. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve diğer içeriklere göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.